Sarı rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuzusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze.
Cümleten herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Cevat Özçelik. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Gebze'deyiz. Ne yapacağız? Sıfır Volvo teslimatı alacağız. iki bin yirmi üç model. Firmanın yeni sıfır aracını teslim alacağız Allah'ın izniyle. Birazdan şuradan gelecek, şu arkamdan gördüğünüz yerde. Bakın bir abimiz daha şuradan almış sıfır araba. Size onun içini de, sıfır Volvo'yu da biraz göstermiş olurum. Plakalarımızı da aldık. Şöyle şu anda kamera etkisiyle ters görünüyor. otuz üç D N G yetmiş iki. Arkası da yetmiş dört seri halinde. Özel plakamız Denge Trans olarak özel serimize devam ettik. Hayırlı olsun bakalım. Şimdilik bekliyoruz. Rabbim utandırmasın inşallah. Birazdan aracımız tam şuradan gelecek. Ben de şuradaki, nerede? Şuradaki bekleme odasında bekliyorum aracı. Araç beş yüz park klimalı. E, güzel bir araç. Rengi beyaz. Biraz da incelemiş oluruz sizle de sıfır iki bin yirmi üç model Volvo'yu teslimatını alırken, yaparken onları da beraber teslim alacağız sizinle. Benim de birkaç değişikliğim oldu, biliyorsunuzdur. Yani Instagram'dan falan takip edenler biliyordur. Ee, biraz tempolu bir altı ay geçirdik. Vizemiz bitti. Yani yaklaşık bir on beş yirmi gün kaldı. Tabii ben riske atmak istemedim. Hani giderim gelmem falan olayı olmasın diye. E, riske atmak istemedim. O yüzden gitmedim daha doğrusu. O arada da gelelim sıfır Volvo'muzu teslim alalım. Turuncu aracımı e, sattım. Onu da YouTuber bir abimize sattık. Bilenler biliyordur zaten. Takip edenler, e, YouTube'da belki takip edenler vardır. Hakan Baran Deniz'e sattım. Hakan abiye sattım. Ondan sonra iki bin on dört model dört yüz altmış beyaz bir Volvo aldım. Kendim de şu anda biliyorsunuz Renault'un üstünde Avrupa'ya gidip geliyordum. Durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidelim aracımızı bekleme odasında bekleyelim. Hey maşallah. Yavru geldi, plakamızı da taktık. Aracımızı şu anda teslim aldık.
Hemen bir etrafında size bir tur attırayım. Ondan sonra e, şey alacağız. Dorsemizi almaya gideceğiz. Yavrum maşallah ne duruyor be. Plakada efsane oldu. Denge Trans D N G. Aa, sıfır kilometre. Arkadaşlar bir maşallah demeyi unutmayalım. Bebek bebek. Arkadaşlar hemen bir binelim. Gidelim dorsemizi de alalım. Ondan sonra çıkalım. Ama Volvo'nun en sevdiğim özelliklerinden biri ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Sağ sinyal verdiğim anda kör nokta için koyulan kamera. Yani sol sağ şey pardon sağ sinyali verdiğim anda sağ kör noktaya kamera açılıyor. Evet, adresimize de az kaldı. Gidip Krone dorsemizi de alalım. Evet arkadaşlar. Kazasız belasız sağ salim dorsemizi de teslim aldık Krone'den. Gördüğünüz gibi maşallah ip gibi. Plakamızda de, Denge Trans yetmiş dört. Bu arada şeyi de bu dorseyi kaldırma indirme şeyi de burada. Bakın. Buradan dingili bile kaldırabiliyoruz. Burada tonajı gösteriyor. Kaç yük yüklediğin zaman tonajını komple şurada gösteriyor. Ee, ondan sonra geri gel. Burada dingil kaldırma var. Aks kaldır. Bak. Buradan kaldırıyor şu anda. Gördüğünüz gibi yerden kesti şu anda. Tabi hava kalmamıştır muhtemelen. Şuradan geri indiriyorum. Ayrıyetten ayrıyetten şurada da kilometresi yazıyor.
Yani her şeyi buraya koymuş dijital. Aynı zamanda kolu da var. Burada indirme dorseyi yukarı aşağı şey de var. Hayırlı olsun diyelim. Denge Trans ailesine, Orhan dayıma hayırlı olsun diyelim. Maşallah diyene Allah bin katını versin. Ön arka takımımızı aldık. Sizin yüklerinizi daha iyi taşıyabilmek için hep bu araçlar hep böyle sıfır. Yani malınıza zarar gelmesin diye en güvenli şekilde taşımaya çalışıyoruz. Hem şirket olarak hem şoförler olarak elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Siz de bu videoyu izlerken videoya like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda gidiyoruz. Son olarak depomuzu takacağız. Ondan sonra işimiz kalmayacak. Siz de o arada da şeyi deneyim dedim. Ee, otomatik pilot. Şu anda direksiyon kendi kontrolünde. Bakın kendiliğinden sağ sol yapıyor şu an. Evet, daha hiç direksiyona el atmadım. Gördüğünüz gibi. Direksiyonu uygulama diyor. Allah güzel ya. Volvo bak sağ sinyalini ver. Hemen tak açılsın. Evet, burayı niye kapatmışlar acaba? E şimdi depomuzu taktık. İşlerimizi hallettik. Yani şu anda araba hazır bir durumda. Sadece bir Mersin'de Termokin'in motoru takılacak. Tek işi o kaldı. Onun dışında aracımızı düzene soktuk. İlk yükümüzü de yüklüyoruz. Bu yük de yurt içi, yani buradan Adana'ya götüreceğim. Gebze'den Adana'ya götüreceğim bu yükü. Maksat boş gitmemek. Gelmişken bir yükümüzü de alalım. Arçelik'in fabrikasındayız. Buradan duyurulur. Size çamaşır makinesi getiriyorum. Evet dostlar, bu şekilde gördüğünüz gibi buradayız. Yükleyeceğiz. Ondan sonra ver elini Adana. Oradan da dediğim gibi vizem bitti. Aracı Mersin'e bırakıp Ardından Antalya'ya geçeceğim. Artık kısa bir vize tatiline hak ettik. Dediğim gibi çok yoğun bir tempoda çalıştım. O yüzden çok fazla haberdar edemedim bu ilk altı ay içinde, vizenin altı ay içinde. Yine Irak videoları olsun, Ukrayna videoları falan çektim size. İtalya videosu olsun, bunları çektim ama yani istediğim, tam istediğim şekilde yapamadım diyeyim. Ama artık ikinci vizeden sonra sizin yanınızda olacağım, ekran başlarında olacağım. Durum bundan ibaret dostlar. Denge Trans'la yola devam diyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz kendinize iyi bakın.
Sarı rengini baharda yeşiller, sevda büyüsü gibisin sen Firuze. Sen nazlı bir çiçek, bir orman kuzusu, üzüm buğusu gibisin sen Firuze.